Kadın erkek ilişkisinde mutluluğun dört ana bileşeni bulunuyor. Sevgi, saygı, güven ve cinsellik. Bunlardan birinde yaşanacak sorunlar ilişkinin sonunu getirebiliyor. Bu son çoğu zaman araya üçüncü bir kişinin girdiği aldatmayla geliyor. Aldatmanın insanlık kadar eski tarihine göre aldatanların çoğunlukla erkekler, aldatma nedenlerinin de cinsellik olduğu yaygın bir görüş olarak kabul ediliyor. Kadın ve erkek cinsel tutum ve davranışlarında belirgin farklılıklar yaşıyor. Kadınlar güvenli bir ilişki bağlamında tek bir kişiyle cinsel ilişkiyi tercih ederken erkeklerin içindeki zampara ruhlu Don Juan farklı kişilerle cinsel ilişkinin cazibesinden kendini kurtaramıyor. Kadınlar cinsellikte duygusal bağ ve romantizm ararken erkekler için erotizm yeterli olabiliyor. Bu yüzden de erkekler kolayca erotizmin peşinden sürüklenip kendilerini eşlerini aldatırken bulabiliyor. Bu konuda erkeklerin haklı bir gerekçesi olduğunu kabul eden evrimsel psikolojiye göre erkekler ürettikleri milyonlarca spermi yaymak, kadınlarsa sınırlı sayıdaki üreme kapasitelerini optimum şekilde kullanmak için genetik olarak kodlanmış durumda. Konu cinsellik olduğunda erkek kendini her zaman isteyen, kadın da her zaman istenen ve hazır olmak zorunda hissediyor. Bunun birincil nedeni fizyolojik yapılarının farklı olması. Diğer bir nedeni de cinselliğin kadın ve erkek için toplumsal olarak farklı konumlandırılması. Erkekler kadınlarla ilişkilerinin öncelikle cinsel arzularını doyurmak için olduğu öğretilerek büyütülüyor. Bu nedenle de aynı kadınla hem duygusal hem cinsel ilişki kurmada başarısız oluyorlar. Hatta evlenmeden önce kurdukları ilişkilerde evlenilecek ve eğlenilecek kadın ayrımı yaparak cinsellikle sevgiyi birbirinden ayırıyorlar. Bu da evlendiklerinde eşleriyle cinsel yaşamlarında sorunlar ve eşlerini aldatmalarıyla sonuçlanabiliyor. Kadınlara ise seks evlenene kadar yaşamamaları gereken bir ayıp, yasak, utanç verici ve günah bir tabu olarak gösteriliyor. Ve cinselliği evlendikten sonra kocalarını mutlu etmek için yaşayacakları öğretiliyor. Kadın erkek ilişkisinin itici gücü olan cinsellik, eşleri tatmin etmediğinde, yani çift ağız tadıyla sevişemediğinde cinsel ihtiyaç açığı ortaya çıkar ve bunu gidermek için bir arayış başlar. Şimdi eşleri aldatmaya götüren cinsel sorunlar ve çözüm önerilerine birlikte göz atalım. 1. Cinsel isteksizlik.
Cinsel isteksizlik kadında da erkekte de olabiliyor. Cinsellikle ilgili duygu ve düşüncelerin ve seks yapma isteğinin az olması ya da hiç olmaması olarak tarif ediliyor. Kullanılan ilaçların yan etkisi, aşırı alkol tüketimi, düşük testosteron düzeyi, menopoz, stres ve psikolojik sorunlar nedeniyle yaşanabiliyor. Ayrıca ilişkilerde çözülemeyen sorunların olması da cinsel isteği azaltan bir başka faktör olarak karşımıza çıkıyor. 2. Cinsel tiksinme. Genellikle kadınlarda görülen ve cinsel organlara ve sıvılarına karşı tiksinti duyarak seksten kaçınma durumu olarak karşımıza çıkıyor. Bazılarında bu tiksinti genişleyerek okşama, öpüşme gibi cinsel temasa da yönelik olabiliyor. Nedeni seksle ilgili bilinçaltındaki düşünceler, çoğunlukla cinselliğin ayıp, günah ve iğrenç olarak öğrenilmesi, geçmişte yaşanılan tecavüz, ensest ve taciz gibi cinsel travmalar olabiliyor. 3. Cinsel uyarılma bozukluğu. Erkeklerde sertleşmenin, kadınlarda da vajinal ıslanmanın, klitoral sertleşmenin ve heyecanlanmanın yetersiz olması ya da hiç olmaması olarak tarif ediliyor. Cinsel uyarılma sorununun diyabet, sigara kullanımı, cinsel yolla bulaşan hastalıklar, kadınlarda lohusalık ve menopoz döneminde östrojen düzeyinin düşmesi gibi fizyolojik nedenleri dışında depresyon, anksiyete gibi rahatsızlıklar gibi psikolojik nedenleri de olabiliyor. Eşlerin birbirlerine karşı tavır ve davranışları ile ilişkilerindeki sorunlar da önemli bir başka neden olarak karşımıza çıkıyor. Erkeklerde erken ya da geç boşalma. Cinsel ilişkide erkeğin partneri boşalmadan veya orgazm olmadan çok önce ya da çok sonra boşalmasıdır. Prostat hastalıkları, Parkinson, Alzheimer gibi nörolojik bozukluklar, çinko eksikliği, penis başının aşırı hassasiyeti, yorgunluk gibi fiziksel nedenleri olsa da çoğunlukla psikolojik bir sorundur. Ergenlik döneminde yakalanma endişesi ve ayıp günah duygusuyla yapılan mastürbasyonlar, cinsel ilişki konusundaki deneyimsizlik, seksle ilgili yanlış inanışlar, aşırı cinsel isteğin verdiği gerginlik, partnerin gebe kalma ihtimali gibi daha pek çok duygu ve endişe erkeğin boşalma zamanlamasını kontrol etmesini etkileyebiliyor, geç ya da erken boşalmasına neden olabiliyor. 5. Kadınlarda boşalma ve orgazm bozuklukları. Cinsel ilişkide boşalamama veya orgazm olunamaması ya da geç olunması durumu olarak tarif ediliyor. Bu durumun ara sıra yaşanması normaldir. Ama sürekli devam etmesi bozukluk olduğu anlamına gelir. Hormon düzeyleri gibi fiziksel faktörlerin rolü çok az olsa da vardır. Ama asıl etkili olan kadının cinsellik algısı ve cinsellikle ilgili duygu ve düşüncelerinden kaynaklanan psikolojik faktörlerdir. 6. Vajinismus ve disparoni, yani cinsel organlarda ve pelviste ağrı ve içe girme bozukluğu.
Vajina çevresindeki kasların istemsiz olarak kasılarak cinsel ilişkinin ağrılı ve imkansız olarak algılanmasıdır. Bu durumdaki kadında endişe, korku, tiksinme ve panikle tüm vücudunda kasılma olur ve bacaklarını kapatıp eşini iterek cinsel ilişkiden kaçar. Vajinanın yapısı, sert kızlık zarı, pelvik sorunlar gibi fizyolojik faktörler dışında çoğunlukla psikososyal nedenlerle yaşanır. Bunlar arasında tecavüz ve tacize uğrama, acı çekme korkusu, cinsellikle ilgili bilgi ve deneyim eksiklikleri, kültürel ve dini inanışlar, eşinden şiddet görme ve daha pek çok neden sayılabilir. 7. Hiperseksüalite. Hiperseksüalite sürekli olarak cinsel içerikli aktivitede bulunma ihtiyacı hissedilmesidir. Genetik faktörler, organik beyin hastalıkları, iç salgı bezlerindeki düzensizlikler gibi fizyolojik nedenlerin yanı sıra narsistik kişilik, sevgisiz ve güvensiz geçirilen çocukluktan kaynaklı psikolojik bozukluklar da hiperseksüalitenin nedenleri arasındadır. Cinsel sorunlarınızın temelindeki fiziksel nedenlerin tespiti ve kendi başınıza üstesinden gelemediğiniz psikolojik faktörlerin tedavisi için cinsel terapiste başvurmanızı öncelikle tavsiye ederim. Bunun dışında eşinizle birlikte atacağınız basit adımlar sorunlarınızın çözümünde size yardımcı olacaktır. Öncelikle seksten zevk alma, boşalma ve orgazm olmada en önemli faktörün kendiniz olduğunun farkında olmanız önemli. Kendi vücudunuzu, isteklerinizi, arzularınızı iyice tanıyın. Aynı şekilde eşinizi de cinsel açıdan keşfedin ve onunla cinsellik hakkında her şeyi konuşun. Çünkü eşlerin cinselliği ve cinsellikle ilgili sorunlarını konuşamaması, sorunun çözülmesi için adım atılması ya da tedaviye başlanması ihtimalini ortadan kaldırıyor. Giderek büyüyen cinsel sorunlar eşlerin birbirlerinden uzaklaşmalarını ve birbirlerini aldatmalarıyla sonuçlanabiliyor. Unutmayın, cinsel iletişim mutlu bir cinsel yaşamın ve mutlu bir ilişkinin olmazsa olmazıdır.